Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. İkinci bölümünü. Yusuf. Ne haber? İyi. Seni nasıl kapattım ha buraya? Oğlum ne değişik gelmiş bu. Değişik yer olacak tabii. Gel buraya. Ay bırak benim Yusuf amca. Bir şey yapmadım ben. Bırak. Hayır. Yakaladı beni. Ama sen sanma. Lan bir geçeceğim buraya var ya. İşçi adamı söyledim, bana levye verdi. Aslında anahtarla mı kaçsam bilmiyorum. Az önce ben pek bilmiyorum. Ama ben şunu mutfaktan alayım mı? Tamam. Hop. Selam. Aa, yakalarsın. Hayır, çocuk levyeyi almış. Evet aldım ben, biliyorum. Gel bakalım. Şimdi bölüm böyle tamamlıyorum. Sen gel lan buraya. Son gücümüzü. Hayır çocuk. İçim var. Arkadaşlar ah. Ah. Kafasını atmışım beni. O beni yakaladı. Bak şu an. Gel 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 gel. Çocuk yine evime girmiş bak. Almış inşaat size söylemiş ya. İnşaatçı var tuvalette, ne oldu? Ulan senin var şimdi işini bitireceğim oğlum. Gel buraya. Ben senin mezarı. Hadi bug'ı yapacaktım, burayı kapatacak. Ya bir amca bir izin versene oraya geçmeme. Bir dakika. Oraya asla açmaya izin vermeyeceğim. Gel buraya. Senin kapıyı yüzüne kapatacağım. Al bakayım. Hayır. Ulan. Benden günah gitti. Kapattım şöyle. Sen bir yat gece bakayım uykunu yat. <laughs> Ulan ben senin elektriklerini keseyim de görsen. Kesildi. Kestim. Arkadaşlar 3. bölüm istiyorsanız 15 like unutmayın arkadaşlar. Atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 32 abone yapmışsınız. Siz kralsınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizin için 3. bölümü şimdi çekebilirim yani. Birazdan. Bak Yusuf. Lan bir çocuğun sesini Gidiyorum. Evet, aldım arkadaşlar. Şimdi birazdan kaçacağım ama Wilson'da bir şey yapalım. Oynayalım. Wilson. Evet, hadi. Sana bak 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 ne bulmuşum ben. Bak. Ben buraları bir sökeyim. Sen gel. Ben buradan eğilirim, bir geçer kaçarım. Ne oluyor ya? Sesler geliyor. Wilson amca. İşte bu. Wilson amca. Kaçayım kaçayım, çabuk çabuk. Geliyor. Ah, çocuk nereye kaçtı ya? Nerede bu çocuk? Çocuk neredesin? <gasps> Of, kaçtım. Sen bir dahaki bölüme gel. Evimi çılgın yapacağım. <laughs> Oh, Wilson amcadan kaçtım ya. Oh. Oh, üçüncü bölüm. Aa, neredeyim ben ya? Oh, neredeyim? Burası neresi böyle ya? Allah Allah. Ne var burada? Dürbün var. Izin. Dolap var burada. Benim evim galiba. Şöyle bakalım. Nasıl güzel olmuş ya. Al bakayım. Üçüncü bölüm arkadaşlar geçtik. Üçüncü bölümünde oynayacağız şimdi. Oyunu tam bitireceğiz. Evet, baga sokacağım. Yapacaksın. Neyse, temizlesin orayı. Bakayım, muz varmış. Hiçbir şey yok. Hop. Ne oluyor lan? Kim geldi? Kim geldi? Aha. Mektup. Aa, bu neymiş ya? Ben bakayım şuraya. Ne yazmışlar? Aha, nasıl okuyayım ben ya? Bakayım şöyle. Nasıl bir şeymiş lan bu? Of, okumaktan bıktım artık. Bıktım okumaktan. Kalkayım. Şöyle kitaplarımı koyayım. Oh, kitaplarım güzelmiş. Oh, şöyle hazırlayayım. Bavulumu da eşyalarımı alayım. Bir sütüm var. Bir de elmam var. Onu alayım yanıma. Bir de yerim arabada. Neyse alayım. Dolabı kapat. İşte hazırladım. Şimdi evden gidiyoruz. Aa, orada bir şey mi gördüm ben? Neyse gidiyorum ben. Ve başlasın.
Merhaba bura. Çok şey gak gak. Anam. Burada sakince araba sürünür. Gak. Gak gak sakin sür. Aa, karga bağırıyor ya tam zamanında. Of. Evet, eve geldik. Bura kimin evi ya? Yeni oluyormuş galiba. Oo, benim evim burada. Benim evim niye böyle? Neyse geldim evime. Oo, canım evim, güzel evim. Şimdi anahtarım burada. Evi açalım. Ve anahtarımızı alalım. Telefon çalıyor. Oha aga be. Buraya ne olmuş? Eski evim ya. Anılarım var. Aga be, resmime bak be. Çok güzel. Şurada oturayım ben bakayım. Aga be. Özleyeceğim ben. Özlemişim bak. Daha özleyeceğim diyorum bir de. Ha? O neydi lan? Ay o ne? Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Allah canım. Ah, telefon çalıyor. Bakayım ben. Şöyle bak, alayım şunu. Alo? Alo? Ne oluyor? O ne lan? Ay ben hayal mi görüyorum? Bakayım şu camdan bakayım. Oturup biraz sakinleşeyim ya. Yatayım şuraya. Of, uykum gelmiş, biraz yatayım şurada. Tamam, ben yok oldum. Ne oluyor? Aa, vurma. Al bakayım sana, gebereceksin. Seni buraya kapatacağım. <laughs> Ay ne oluyor? O ses neydi? Ah. Ne oluyor ya sabah sabah ya Wilson amca. Acaba dediği şey gerçek mi lan? Kapıyı açayım. Allah bismillah. Ulan Wilson amca doğru söylüyor lan. Kocaman ev yapacağım diye sıçtım ben şimdi. Wilson amca! Hadi gireyim bakayım şöyle. Oh, evim çok güzel ya. Ne var çocuk burada, ne işin var? Ya Wilson amca, beğendim yine evimi, bak çok güzel. Burada sana ağaç dikeceğim. Wilson amca beğendim de. Nerede ya? Nerede bu çocuk ya? Ben gideyim şöyle evlerin yanına. Ya ooo. Hello Neighbor arkadaşlar, modlarını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hop. Sandalye fırlattım. Üçüncü bölüme geçtik. Şunu nasıl açacağız şimdi?
Oğlum Wilson amcanın görev açıl. Doğru açılmaz. Wilson amca. Neredesin? Aa, çocuk nereye gitti? Allah kasırga bastı. Oo, Wilson amcanın elbiselerini sesler mi acaba? Buranın neymiş? Oo, tam kafasına atmalık şey. Alayım ben şunu. Bunun bir kafasını açayım. Açın lan kapı. Ah! Üçüncü bölümde devamı. Ah! Sen ne işin var burada? Al senin kafana. Al bakayım sana. Bu ne ya? Nereden geldi bu? Ah, nerede ya? Bura niye açık? Bakayım gireyim ben. Lan. Sen demek reçellerimle oynuyorsun ha. Ay, attım şeylerimden. Gel buraya bakayım gel. Wilson amca bak git git ne olur. Aa, git. Gel bakalım. Sen kimsin? Ben kimim ha? Gel gel. Gel buraya çocuk. Sinir ettin beni. Ah, nerede bu çocuk ya? Ya kaç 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 kaç. Bu ev kimin ya? Bu ev benim değil miydi lan? Bak iki tanesi var lan. Ya buraya bir kez taşımıştım hatırlıyor musun? Wilson amca, Wilson amca. Wilson amca. Arabama bak. Neyse. Evet. Wilson amcanın evinde neler var? Wilson amca dolapları mı kilitledin sen? Senin şerefsizliğin vardır burada kilitledin. Yani vardır. Ya oyun dondu ya. Neyse arkadaşlar ben şimdi videoyu şimdi 2 dakika durduracağım ki oyun kasmış falan bir şey oldu ama. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şu anda sabah olmuş galiba. Wilson amca beni yakaladı olsun. Gelin bakalım buraya gel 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 gel. Sen istediğin mi? Evet, evet. O zaman Wilson amcanın suyundan çeşmesini çalacağız. Gel bakalım. Al bakalım. Kral sen. Sen açıl. Dol dol dol. Aslında dolmuyor ama dolar yine dolu yaptım. Bu da yeter galiba ya. Aa doldu. Sen silahı işte. Neredesin lan?
Al bakalım. Al, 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 al. Al çocuk, ne yapıyorsun? Ha? Ne oluyor? Git. Ha, Wilson amcanın kafasını suladım ha. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim artık. Üçüncü bölümünü bir dahakine yaparız. Böyle kaldı işte. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.